Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta minigames olan Smash adlı oyun oynayacağız. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Premium oyun, premium bir serverde oynanıyor. Çok güzel bir oyun, ben seviyorum. O yüzden videosunu çekmek istedim. Bu arada like atmayı unutmayın. Başlıyor hemen. O güzel harita gelmiş. Burada amaç bilmeyenler için söyleyeyim. Birbirimize vurarak Creeper. Yere aşağı işte nasıl desem <laughs> şu aşağıya atacağız birbirimizi. Bazen direkt aşağı atmaya geliyordu arkamdan. Arkacı gel buraya. İşte vurarak böyle özel itemlar var, kılıç falan var. Bomba falan var, onları yapabiliyoruz. Gelirse birazdan göstereyim. Aa, üstüne aldı. Normal vuruş değil bu arada. Savurma var. Allah. İki kere de space'e basarsan double jump yapıyor. Yani bayağı bir uçuyorsun. Yemekler levelinizi azaltıyor. Aşağıda level var. O ne kadar yükselirse o kadar çok uçuyoruz. Bize vurduklarında. Bu çakmak da düşerken uçmamızı sağlıyor yani. Ateş falan yakmıyor. Göstereyim hemen. Böyle basıyoruz ve uçuyoruz. Kimseye vurmadım ben bu arada. Biraz dövüşelim. Gel. Allah, bu bombayı istemiyorum, kaç. Of. Vuramadım. Allah. Acayip uçtum. Tamam. Buraya düştük. Ölmedik. Sağda da canlarımız var. Üç tane. Üç kere yere düşersek ölüyoruz. Yani oyunda bitiyor. Birisi düşmüş Keita diye. Bu yumurtada hayvan çıkarıyor. Hemen atalım şöyle şuraya. Creeper çıktı. Allah. Kaç kaç kaç. Go here. Heh, çiçek en sevdiğim. Bununla da rakiplerimizi yakabiliyoruz. Şöyle. Allah, tutturamadım ki. Gelin lan. Aa. Sıkılmıyor. At gitsin o zaman. Creeper var ve patlamıyor. Diyecektim, patlıyormuş. Yemek. O benim. Almayın. Aldım.
İtem arıyorum ya, öyle normal vurmayı hiç sevmiyorum. Hayır. Oh. Buradan en azından çıkma ihtimalimiz var. Düşseydik çok kötü olurdu. Şimdi buradan Allah. Buraya çıkalım. Tamam. Buradan da hayır. Hayır, lava düşme. Lan bir tutturamıyorum. Oy. Tamam. Tamam. Hayır, çok gitti ya. Yapma be. Düştük. Of. Neyse. Oğlum bulutları kapatsa mıydım ki ya? Neyse. Heh. Bunu da atıyoruz arkadaşlar yere. Basınç plakası. Biri onun üstüne basarsa Allah yine gidiyorum. Heh. Patlıyor orası. Bak birazdan oraya basacaklar. Git ortam şuraya bir bas bakayım. Gel. Bak burada ne var, bak gel. Hayır. O bana gösterecek. Lan şuraya basın oğlum. Ha, bas oraya. Oy. Yemeğimizi yiyelim. O benim lan. Siktir. O oldu ya. Hah, bir daha varmış. Atalım şuraya. Bakalım ne çıkacak. Yine creeper ve patladı. Hop. İyi. Kurtulduk biz. O düştü mü, o da düşmedi. Gel. Gel. Hop. Aha, adam uçtu. Hayır. Hayır. Oha.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Ya yeter ya. <laughs> Adam iyi uçurdu bizi. Öyle vurmayla tam şey olmuyor. Ben o yüzden item arıyorum. Heh, olta mesela. Bununla adamı atıp kendimize çekebiliyoruz adamı. Bayağı bir uçurabiliyoruz yani. Gel. Hop. Çek. Gel arkadaşım gel. Gel. Şimdi hop. Nereye uçtu? Aha düşüyor. <laughs> Yes be. Ben çektim düşürdüm onu ben. Gel gel sen de çekeyim gel. Buz atacak bana. Duramadım. Hayır. Olta bitmek üzere ya. En çok işe yarayan şey burada olta. Gel.
Bir de tutturabilsem. Heh, gel şimdi. Gel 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 gel. Onu buraya çekeceğim. Hayır be. Niye giremiyorum lan? Heh. Buluttan bir şey gözükmüyor ki. Hayır. Heh. Gel lan buraya. Yumruk yumruğa. Gel. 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 Of. Heh. Hadi uç. O 26'ymış, ben 74 olmuşum. Ben daha fazla uçarım bundan. Hayır. Oh. Oğlum adam acayip vuruyor ya. Bu ne? Oh. Düşmedik lan. İkimizin de bir canı var. Neredesin bebeğim? Nerede la bu cidden? Ha, arkamdaymış, gel. Lan nasıl vuruyorsun ya? Of, acayip kastı patlayınca. Ay ben seni. Adama vurulmuyor ya. Sürekli bana vurup duruyor. Baba. Of of. Bir de bu Smash'te acayip lag oluyor. Adamlara vuramıyorsun falan. Işınlanıyorsun, havada uçuyorsun bazen. Onlar kötü tabi. Bu böyle olmayacak. Item bulmamız lazım. Aha. Gel. Gel lan. Neredesin? Ya ya gel. O ne? Balta. Aha. Şimdi gel. Bununla da vurunca acayip patlıyor buralar. Ah, patladı ama uçmadı. Of. Bunu kazanmam lazım. Ekmek var. Elimde ekmek var. Çarpılırsın. Vurma, çarpılırsın. Gel. Vur hadi vur. Gel vur.
Of of of, ne vurdu lan? Makro yoksa ben neyim ya? Aha. Hop. Ben onu yaktım. Yaktım onu. Yaktım onu. Hop. Artık atılmıyor. Tam zamanında basmışsın. Hop. Hadi biraz da buraları yıkalım. Oo, 135 olmuşum. O da 100 olmuş. O da 137. Aynı. Hayır. Oh. O bana ok atacak şimdi, düşeceğim ben de. Burada bir şey var. Ok atmayı hiç beceremem. <laughs> Ama yapacağız bir şeyler. Vurdum lan. Pusu kurdum. Gel lan. Pezevenk gel. Hadi be. Ne vurdum be. Vurdum, yine vurdum. Neredesin? Hayır. Of. Nasıl ya? Nasıl o kazandı ya? Oho. Süre bitti, o kazandı. Aferin sana. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve like ve aynı şey oluyor zaten. <laughs> Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.